Birçok eleştirmene göre Edvard Munch'ın en önemli çalışması olan ve yaklaşık 6 yıl önce New York'ta yapılan müzayedede rekor fiyata satılan ÇIĞLIK, orijinal ismiyle Screech tablosu hakkında bilinmeyen gerçekleri sizler için hazırladık. Munch, tabloyu son haline getirmeden önce 1893'te başlayarak 1910'a kadar farklı boylar kullanarak tam 4 tane ÇIĞLIK tablosu yapmıştır. Ressam tablonun siyah beyazını taş baskı haline getirerek seri üretiminde yaptırdı. Bunun hikayesi ise arkadaşları ile yürürken gün batımına denk geldiklerinde gökyüzünün kırmızıya dönüşü karşısında duraksayıp trabzanlara yaslanmıştır ve tam da o anda aslında doğanın çığlığını hissetmiştir. 1984'ten sonra da Andy Warhol sayesinde tablo ikinci kez hayat buldu. New York merkezli bir sanat galerisi Munch'ın taş baskılarını tekrar hayata geçirdi. Başlangıçta tablonun orijinal ismi ÇIĞLIK değildi. Munch'ın planladığı isim Doğanın Çığlığı'ydı. Tablo aslında intihar düşüncesinin dışa vurumunu da içeriyor. Munch tabloyu yaptığı sıralarda başarısızlık, hastalıklar ve karşılıksız bir aşk ile savaşıyordu. Özellikle adamın köprü önünde olması intihar ile ilişkiliydi. Tablodaki adam için mumyalanmış Peruvian Mummy'den ilham aldığı söyleniyor. ÇIĞLIK filmi de bu tablodan alınan ilham sonucu ortaya çıkmış. Efsanevi dizi Doctor Who'nun yapımcısı Steven Moffat da tablonun kendisine yarattığı etkiyi ekranlara taşımış. Dizide dünyanın karşı karşıya geldiği sessizlik olarak bilinen uzaylıların görüntüsü için Munch'ın çığlığından esinlendiği söylenmiş. 1984 yılında tablonun müze görevlilerine not bırakılarak çalındığını biliyor muydunuz? Kış olimpiyatlarının başladığı gün Oslo'daki Nation Müzesi'nden tabloyu çalan hırsızlar, "Zayıf güvenlik önlemleriniz için teşekkürler" yazan bir not bıraktılar. Neyse ki 3 ay içerisinde hırsızlar yakalandı ve tablo daha güvenli bir yere alındı. Güvenliği sağlayamamış olacaklar ki tablo 2004 yılında bu sefer de silahlı bir adam tarafından çalındı. 2006 Mayıs ayına kadar 3 kişi bu suçtan yakalanmış olsa da tablo hala ortada yoktu. 2 milyon kron yani 313 bin dolar ödül konuldu. Bir çikolata firması da tablonun bulunması için yapılan seferberlik çalışmalarına katkıda bulundu. NYM'in çalışmaları başlamıştı ki gözaltındaki suçlulardan birisi tablonun yerini itiraf etti. Tablo, New York Sotheby müzayede evinde rekor fiyata alıcı buldu. ÇIĞLIK tablosu 119 milyon dolar karşılığında satılarak şu ana kadar açık arttırmada satılan dünyanın en pahalı sanat eseri unvanını aldı. Edvard Munch'ın ÇIĞLIK ve diğer eserleri telif hakkı terimini kapsayan ülkelerce kamu malı kapsamına alındı.